Sizlerle birlikte ve bugün sizinle PUBG Mobile oynamağa oynayacağız. 140 nəfər arkadaşım var, onlardan 14 tanesi oyundadır. Yeni bir tane sandık gelmişti bana. Hediye sandığı drop kimi, onlardan bu çıktı, göstereyim dedim. Ne gösterdim. Şimdi biz eğlence değil, ev alanını oynayacağız sizinle. Çok zorlamaya gerek yok. O yüzden 15 140 kişiden 15 oyunda davet etmiyorum, tek oynayacağım. Bu ev alanında, yani ambar. Ben bu arada 18 28 seviyeyim. Kimse bana arkadaşlık atabilir. Ben arkadaşlarla da çok iyi oynuyorum. Bayılınca tutuyorum onları. Ve Scar'la çok iyi oynuyorum. Ve evet arkadaşlar, kim isterse bana arkadaşlık atabilir. Bu tür videoların devamı için sizden 3000 like bekliyorum. Ve gelecek sefer PUBG Mobile'da oynayacağız. Hiç merak etmeyin. Bazı oyunlar zaten size PUBG Mobile'in sol üst tarafta linkini bırakacağım. Oradan her indirebilirsiniz ücretsiz olarak. PUBG Mobile'da geç indiriliyor. O yüzden böyle bir şey oynayacağız. Bakalım bunlar biri 19, biri 12, biri 24, biri 16 seviye. Ben şimdilik arkadaşlarımın sesini kısacağım. Da beni biraz şey oluyor, sinirleniyorum böyle. O kadar konuşuyorlar, konuşuyorlar, olmuyor. Hani ben sizinle arkadaşımla oynadığım videoyu çekmek isterdim ama olmadı. Biraz internet zayıf, o yüzden şey oluyor, böyle geliyor. Neyse, ben size bunu çekeceğim. Bir seferde arkadaşımla oynayarak çekeceğim videoyu. Hiç merak etmeyin. Eğlenceli saat oynayacağım sizinle. Ne hangi oyun oynamamı istersiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Özellikle ben oyunları indirip oynayacağım. Şeylerinize de, yani yorumlarınıza da bakacağım. Bir sefer bakacağım artık. Evet. Şimdi ne oldu? Mücadele tekrar gir. Tamam. Evet, yükleniyoruz. Yükleniyor. Böyle geliyor, yükleniyor diye de ben çok iyi bilmiyorum. Neyse. Başlayacağız birazdan, hazır olalım biz.
Önce bağlantısı lütfen tekrar denemek için aklımızın bağlandırıyor evet. Neyse bu oyun beni biraz sinirlendiriyor. Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Bunlar konuşuyor ve bunlar. Sinirlendim ya. Oyun açılmadı. Sinirlendim. Üf ya. Neyse ben çok oynayacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Neyse ev alanı işte benim karakteri böyle biraz silah tutmuşum böyle karakterim var gördüğünüz gibi başa göre 4 sefer biraz hızlı konuştuğumun farkındayım ama ne yapayım böyle sinirlenip duruyor of be. Başarılar 4 oynuyoruz yani ev alanı yani ambardan oynuyoruz. Burada bir sürü silah var. M416, M164, A M762, SKS var. Kar var. Dürbünler bu arada çok iyi değil. Oyuna başlarken bazı zaman Scar veriyor, bazı zaman AKM veriyor. Ben Scar'ı çok seviyorum. Söylemiştim videonun başlangıcında. Oyun böyle gelince ben biraz sinirleniyorum. Nedense artık. Zaten oyun gelince kim sinirlenmez. Sakin olmak için içimden 10'a kadar sayacağım. Saydım ona kadar ve oyun başladı. Görüyorsunuz bu şeyi, mucizeyi. Bizim alanımız burası. Ben şimdi kar alıp gitmek isterdim de yapamam. Uzi alacağım. Karım yoksa bırakmayacağım. Oyun böyle gelince donuyor. Bakın şurada tepeler var. Orada ağaçlar var. Onlar böyle adam gibi görünüyor. AK verdi. 3 numara kaçtı be. Gelin lan. AKM'le vuracağım sizi. RFC abimiz.
First point for the red team.
1349. Ver abiciğim. Kar. 249 ver. Allah adam. AKM varmış adamda. Uzi alacağım ben. Sakın lan Uzi ver bana. Sakın lan. Uzi, Uzi, Uzi. Uzi, Uzi, Uzi.
49 var, ver bana. Hala hiçbirini vuramadım ya. Yaşmış çaldı. Kilimi çaldı. Olsun ben
Nice shot!
Moment shot. Hayır, görmeyin beni.
The blue team is unstoppable!
Karla vurdu beni. Kar. Mesela neyse. Alıyor, çok iyi. Uzi kurşunu aldık şuradan. 349'umu çaldım. Seni öldüreceğim. Skar bıraktı buraya. Skar skar skar. Almak istemiyorum. Arkadan sıkıyor bana. Hayda. 4 altı. İlk önce 6. Ve AK'yi alalım. Şurada Scar vardı, onu alalım. Öncelikle bir bomba alalım. M249. Neyse. Silah alalım. Silah. Gelin gelin.
Reloading!
Ben kilimi çaldı be. Geliyorum şöyle. Dürbün falan alalım. Şöyle bir. Hücum. Arkada mı sıkıyorlar?
Dead!
Üçler.
Cover me!
Ben de ona sıktım. Neden ölmedi? Biz şu anda 14 kişiyi öldürdük. Allah adam. Allah adam bana sıkıyor. Adam bana sıkıyor. Adam bana sıkıyor. Adam bana sıkıyor. İki kişi bir kişi toplamış. Allah Nereye sıktığımı bilmiyorum ben de. Allah. Lan bunlar beni yer be. Bunlar bizi yer. Kurşun bitti.
The red team is in the lead.
Son 2 var. Son 2 bu arada pompalı söylüyorsun.
Killing spree for the red team.
Allah.
The red team's streak has just been terminated. Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Gel arkadaşlar. 3. Al kanka. Evet. 3 tane kilim var. 8 tanesi gibi. Ben bunların yerini de göreceğim sana. 349'um var, bana ne yapabilirler ki?
Reloading.
Allah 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 Allah.
Enemy down.
Şu bana gelmedi. Paylaşacağım galiba. Evet, AKM ile vurdular. Manyaklar artık neyse. Şuradan biz bir kar alalım. Aldık abicim. Ne kadar iyi oynayan bilmiyorum ama. Neyse artık yapacağız bir şeyler. 4x. O kill benim kanka. O kill benim dedim sana. Neyse aldık şimdi. Evet, devam edelim. Burada tam ben vurdum.
Cover me. Reloading.
Var. Kafaya kesin. Aa, ben yerim ben.
Killing spree for the blue team.
Başlar. Ben şunu vurayım, az önce beni vurdu. Lan yine aynı silahla vurdu be.
The blue team's streak just been put to an end.
Artık ne diyeyim ben buna? Hoppa.
Hızlı koşuyoruz, hızlı koşuyoruz. Hızlı koşuyoruz. Hızlı koşuyoruz. Mobile oynamamı isterseniz onu da oynarım. 5 kill. Sonuncu kill'i ben alacağım. Ne vurdu be? Ben de o silahı alacağım. Buralardaydı ya. M416, M160. Alamadım. Neyse. Bu da bana oldu. 3 kill'larda biri benim, sonuncusu benim olmalı. Allah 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 Allah. Evet. M116. Son seviye kask var. Almıyorum. Geç olur son kill almam için. Aman be. Ne vurdular. Kaç abim kaç. Son kill benim. Son kill benim olacak. Ne oldu? Ne oldu? Son kill geldi. Salaklar diye biri 18 kill almış. Neyse de artık. Biz 5 kill, bu arkamda gördüğünüz kill 12 kill, bu kız da 5 kill almış benim killerime. Böyle bunlara arkadaşlık da atabiliyorsunuz. En büyük kill alanı arkadaşlık attım. Neyse, bu ortadaki adam benim adamıma biraz benziyor. Bu 3 kişi bizim gruptan oluyor. Yani bizim takım arkadaşlarımızdan oluyor. Ortadaki benim adam, onu yapabilirim. Bu evet, bu takım arkadaşlar bizim kulüp, bizim bu oyun grubundaki arkadaşlara benziyor. Evet, bugünkü videomuzun da son.